Kadınların hakikaten belki hayatlarının her dönemlerinde karşılarına çıkan bir sorun. Ee, tabii bunu sorun olarak gören var, sorun olmayarak gören var. Efendim konu başlığımız kadınlarda estetik ve güzellik takıntısı. Reyhan Hocam, söz sizde.
Merhaba tekrar.
Merhaba.
Ee, estetik ve güzellik e, her yaş için önemli ama bunun bir takıntı haline gelmiş olması e, hayatı zorlaştıran faktörlerden biri. E, takıntı haline nasıl geldiğini anlayabilmenin de tabii birkaç yolu var. E, şu an estetik e, uzmanları, doktorlar, hekimler artık kliniklerinde aslında bir uzman psikolog da bulundurmaya başladılar. Çünkü e, özellikle bu takıntılı bozuklukta estetik operasyonlarına başvuru çok fazla oluyor. E, ve buna takıntılı bozukluk diyebilmemiz için belirgin bir bozukluk aslında olmaması ya da çok ufak bir e, bozukluk olması ama kişinin buna e, çok yoğun bir şekilde kafasını takmış olması gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Yani fiziken baktığınız zaman dış görünüşte aslında herhangi bir operasyonu veya müdahaleyi gerektirmeyecek bir durum ama o kişi için, kadın olsun erkek olsun, bir takıntı haline gelmişse, sürekli bu konuyu düşünür hale gelmişse, Türkçe'de buna ayna hastalığı da diyebiliyoruz.
Hı hı. Ayna hastalığı.
Evet, sürekli aynada kendisinin o bölgesini kontrol etmek gibi özellikle gençlerimizde rastlanabiliyor. Dolayısıyla estetik kliniklerinde artık uzman psikologlar da var. Neden? Çünkü doktorumuz baktığında aslında bir operasyonu gerektirmeyecek bir durum görüyorsa mutlaka psikolojik yardım da ekliyor sistemin içine.
Hı hı. Ay bu çok güzel bir şey. Çok ayakları yere basan bir şey değil mi?
Öyle olmalı zaten.
Öyle olmalı.
Çünkü bu bir elbette ki bir kazanç kapısı. Doktorumuz operasyon yaptığı zaman bir kazanç elde ediyor. Fakat sonuç mutsuz olursa ki ufak bir bozukluğu e, operasyon sonrasında daha korkunç sonuçlar doğurabiliyor o kişi için memnuniyetsizlik anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Neden bu riske girilsin hem doktor açısından hem operasyonu isteyen hasta açısından?
Ya da belki şöyle oluyor hocam. E, diyelim ki e, istediği operasyonu gerçekleştirdi. E, mutlu olacağını zannetti. Doğru, mutlu oldu. Sonra yeniden bir şey yapmak istiyor.
Bir şey, evet.
Yani aslında bu mutluluk bence anlık oluyor ya da belli bir süresi olmuş oluyor.
Anlıktı.
Sonra tekrar estetiğe devam etme arzusunda oluyor. Ama hocam bence biraz şeyin altında çizmekte fayda var.
Yani e, sosyal medya, efendim e, televizyon ya da işte dediğim gibi sosyal medya e, mecralarındaki e, insanlara pompalanan güzellik kriterleri. Ya, güzelliğin kriteri olur mu?
Kriterleri.
Yani güzel, e, güzelliğin kriteri olmaz çünkü bence güzel e, anlayışı çok göreceli bir anlayıştır. Yani dolayısıyla o e, kanca diyorum ben ona, o kancalara takılmış çok fazla kadın var.
Kesinlikle.
E, biraz e, şey yapmak gerekiyor, dikkatlerini çekmek gerekiyor. Yani e, tamam elbette makyaj, güzellik belli bir yere kadar saçını boyayabilirsin ama hani e, illa da onun gibi olacağım deyip resim götürüp e, doktorlara beni böyle yap demek hastalık değil mi yani?
Bakım.
Kendini sevmemek, var olamamak hayatta bence.
Çok kalıp halinde benzer, e, yüzler çıkıyor bir müddet sonra <laughs> karşımıza.
Çıkmaz mı?
E, gençlerde daha da yaygın tabii ve, e, asıl üzücü olan kısmı orası.
Evet.
Onlara müdahale etmek önemli. Ergenlik başlı başına zaten vücudun değiştiği ve, e, orantısızlaştığı bir dönem. Çünkü bazı uzuvlar hızlıca büyürken bazıları geriden takip ediyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte ergenin burnu daha büyük gözükür, işte kulakları fa-, daha, e, önde gözükür.
<laughs> Evet.
Ama bu bir süreçtir.
Evet.
Ee, özellikle hem genç kızlar hem genç erkekler kendilerini beğenme al, beğendirmek adına o kadar fazla vücutlarıyla ve bedenleriyle ilgili oluyorlar ki bir müddet sonra bu artık onların hayatında, e, büyük zorluklara doğru gidiyor.
Evet. Hı hı.
Ya sosyal, hep onay almak, beğenilmek ihtiyacından, e, ve ne kadar bizler baktığımızda veya diyelim ki yüz kişiye gösterelim, yüzünün doksanı çok güzel desin bir şey için.
Hep onay almak, beğenilmek.
Ama o çocuk veya o genç veya o insan o ben yeterince beğenmedim diyene odaklanıp takılabiliyor.
Evet.
Şimdi güzellik algısı göreceli dediniz ya, kesinlikle zaten öyle.
Evet.
Ama bunun artık bir ismi var. Dismorfofobik.
Ah, dismorfofobik.
Yani fobik. Yani morfo biçim demek Latince.
Evet.
Dis bozuk. Bozuk biçim fobisi. Yani benim biçimimde bir bozukluk varla ilgili bir fobi. Bunun artık bir ismi de var.
Evet.
Ve bunu sürekli düzeltmeye yönelik çabalar. Bunun ama ne kadar uğraşırsa uğraşsın düzelmiş olma hissiyatına bir türlü erememek.
Varamamak.
Bir türlü varamamak.
Aslında bence düzeltilmesi gereken bir şey yokken dahi o çabayı sergiliyor olmak orada bir hastalık olduğunu, bir rahatsızlık olduğunu gösteriyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani bir belli bir düzeltilmesi gereken bir şey olabilir, hiç olmayabilir.
Hı hı.
Ama, e, var olanı fazla abartılı bir şekilde kötü görmek aslında kendinde.
Hocam peki bu kişilerin yakınlarını bir şey söyleyeyim. Yani bu kişiler derken şey yapmak istemiyorum.
Yakınlarına.
Yani kendimi de o şey çıtanın arkasına atmak istemiyorum.
Bu
Neden? Onu da ifade edeyim. Ee, hem de nasıl?
bizler de zaman zaman bunları yaşayabiliyoruz tabii ki.
Hem de nasıl? Benim aşağıda şeyim vardı şimdi biraz önce. <laughs> Kremlerim vesairem kamera açısına giriyor diye kaldırdılar. Yani bir kadın her zaman bakımlı olmak ister. Bu kadının fabrika ayarlarında vardır zaten.
Evet.
Yani bir kadın bir yere girdiği zaman efendim beğenilmek ister, dikkat çekmek ister, güzel olmak ister. Bu hormonlarla da alakalı bir şey. Östrojen hormonumuz var bizim nihayetinde, değil mi?
Var tabii ki. Çekici.
Ama şimdi e, öyle bir e, fikir pompalaması var ki e, hayatta.
Her zaman öyle olmak gerektiğiyle ilgili bir e, fikir var.
Her zaman öyle. Evet.
E, Tuğba Hanım,
Kıyaslama da e, çok rahatsız edici bir şey hocam.
kesinlikle ve kendimizi kıyaslar hale gelmemiz artık daha da rahatsız edici. Pamuk Prenses'in hikayesini biliyoruz hepimiz.
Evet. Bir daha söyleyin hocam.
Pamuk, Pamuk Prenses'in e, üvey annesi.
Heh. Aa, evet. Hı hı.
Aynaya geçip her seferinde ayna ayna söyle bana benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Hı hı.
Şimdi bakın mitolojik bir hikayesi vardır onun da. Güzellik algısı kadında tabii ki onun daha farklı hikayeleri de var ama o dönemde bile e, ben daha güzelim, ben daha özelim, kıskançlık ve hasetle ilgili bir takım şeylere doğru götürebiliyor. Neden? Biraz önce söylediğiniz gibi bizim genlerimizde evet e, seçiliyor olmanın bir şeyi var. E, seçiliyor olacağız ki soyumuzun devamında sağlıklı nesiller üretelim. Bu bu kısmı evet ama e, dıştan baktığınızda hiçbir problem göremeyecek bir durumdayken bile hala kendinde problem arayan ve sosyal medyada gördüğü birçok üzerinde oynanmış işte e, ne diyor filtrelenmiş filtrelenmiş e, fotoğraflarla beraber sizin dediğiniz gibi doktorlara giden
Hmm, genetik de tabii. Hı hı hı. Heh, filtreler hocam, ah. Aslı astarı yok. Yani öyle bir fizik olması mümkün değil yani.
mümkün değil. Veya belki mümkün, teknoloji o kadar ilerledi ki ama bunun da bir bunun bunun da bir süreci var.
Yok hayır mümkün. <laughs> Hayır mümkün değil, kabul etmiyorum. <laughs> Bakın bu da bir hastalık.
<laughs> Evet.
Onu kabul etmiyorum.
Evet Tuğba Hanım, bir süreci var. Bakın e, estetik e, estetik psikolojisi diye bir alanımız var artık bizim.
Evet.
Çünkü bu işe de bir sabır gerekiyor.
Evet, evet.
Belki teknoloji de çok ilerledi, e, dermatoloji de çok ilerledi ama günün sonunda bugün girdim, yarın çıktım, istediğim gibi oldum diye bir şey.
Evet.
Bunların her biri ayrı psikolojik travmalar yaratabiliyor.
O halde çok böyle e, evet yani uçarı bir noktada olduğunu hissettiğiniz vakit kendi içinde ya da yakınları içinde insanlar uzmanlara başvursun diyoruz.
Sabır. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum e, bu kıymetli bilgiler için. O halde size bir kötü bir de iyi haberim var. Önce kötü haberden başlıyorum. Dünyanın bir yerinde ya da hayatlarınızın bir noktasında sizden daha güzel insanlar var. Ama iyi haber şu ki siz çok güzelsiniz, biricik ve teksiniz. Önümüzdeki hafta Güçlü Kadınlar'da yeniden bir arada olmak ümidiyle görüşmek üzere.